Yaz aylarıyla birlikte Yozgat merkez ve ilçelerinde arıcılık faaliyetlerini sürdüren üreticiler, soğuk hava şartlarının yaklaşmasıyla birlikte göç hazırlıklarına başladı.
iki bin yirmi dört yılı e, sezonumuz kapandı. Şu anda arılarımızı kışlık bölge olarak tercih ettiğimiz Akdeniz bölgesine yüklüyoruz. Son zamanlarda bizim için sevindirici bazı olaylar oldu, umut verici. Glikozcuların üzerine gidilmeye başlandı. İnşallah devamı gelir. Maalesef bu sene glikozcuların yüzünden e, ballarımızı eve götürmek zorunda kaldık, satamadık. Bir önceki senenin fiyatlarını veriyorlar. O da bizim masraflarımızı kurtarmıyor. Hayırlısıyla inşallah seneye bir umut, tekrar bir umudumuz var. İnşallah bu işin üzerine gidilirse e, arıcılık sektörü inşallah biraz kıpırdamaya başlar. Eğer gidilmezse, bu glikozcuların sonu gelmezse arıcıların sonu gelecek maalesef. Bunu üzülerek bütün arıcı arkadaşlarım biliyor. Aynı şeyleri düşünüyoruz. Hayırlısı inşallah. Büyüklerimize güveniyoruz. Bu sene sezonumuzu Yozgat Sorgun Araplı beldesinde geçirdik. Buradan Akdeniz bölgesini kışlık için tercih ediyoruz. Ben arılarımın yol kağıdını Mersin olarak, Mersin Erdemli olarak yazdım. Diğer arıcı arkadaşlar da Akdeniz'de iniyorlar. İniyorlar ama e, bu nakliye masrafları çoğu arıcıyı da bu işlerden artık vazgeçirdi. Nakliye ücretleri arttı, mazot. İşte arabacılara da bir şey diyemiyoruz, nakliyecilere de bir şey diyemiyoruz. Masrafları onların da arttı, bizim de arttı. İnşallah hayırlısı iki bin yirmi beş sezonu inşallah daha umut verici olur. Herkes için, bütün arıcı arkadaşlarım için.